Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir dakika lan. Akşam olmuş, evet. Ben ne oluyor lan diyorum. Evet, yeniden kaldığımız yerden sizlerle birlikte Survival'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada beni de görebiliyorsunuz şu an. <clears throat> İlk taşımızı bulmuştuk. Taş. Evet, şöyle bir. Evet, evet, demir buldum ben en son işte burada. O demiri yapmak için işte yukarı çıkacaktım. Hemen yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi her şeyi tamamladık. Yani her şeyi tamamladık derken taş kazmayı aldım arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi. Şimdi madenimize inip o demirleri alalım. <coughs> Pardon. Ondan önce de şey yapacağız zaten. Siz söyleyin, bir fırın yapmamız lazım. Evet, şöyle bir alalım. Tamamdır. Kömür, kömür, kömür. Kömür gerçekten gerekli yani bize kömür. Evet, kömürlerimizi de aldık. Şimdi nereden çıkılıyordu? Bir dakika. Bir dakika, hop. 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 Hop, koy. Koy, koy. Ha, tamam ya. Of, ne sinir etti adam ya. Neyse, hadi bakalım. Şimdi de sıra gelsin. Şu <clears throat> fırını yapmaya derken abi çok sinirliyim ya. Yani bir şey, yani bu kadar da şanssız gitmemesi lazım yani. Bu kadar da şanssız olmamamız lazım. Onu çözemiyorum. İn aşağı.
Şu an taş alıyorum arkadaşlar. Şöyle ben fırını yapayım. Ve arkadaşlar en son fırınımızı da yaptık. <clears throat> Şimdi buraya şu ne onun adı, demirlerimizi koyalım. Buraya da şu iki tane şey koyarsak tamamdır. Evet. Bu neydi lan? Neyse. İlginç ilginç garip garip sesler. Yapacak bir şey yok. Evet, hemen şimdi gidelim. Biraz ağaç toplayalım arkadaşlar şurada. Evet, bakalım 8 tane ağaç şeyimiz olmuş. Hemen onları çevirelim wooden plank'e. Allah kahretmesin. Ya ben ne diyeyim yani sana şimdi, ben ne diyeyim, ne yaptım ben ya. Ya da şunun ikisini al, şunu yakabiliyor muyuz şurada? Tamam, sen yana dur. <coughs> 5 adet de kömürümüz varmış. Şimdi şuradan hop meşale. Tamamdır. Şimdi ne kadar? 20 adet meşalemiz oldu. Şöyle bir tane meşale atalım. Harika oldu. Harika ilerliyoruz abi yani. Müthiş ilerliyoruz. Yakında <clears throat> bayağı bir buralara düzen çekmiş falan olurum yani ben. Bir tarla mı yapsak, ne yapsak? Aynen, küreğimiz de var. Bence bir tarla yapalım ya. Evet, bakalım 28 tane olmuş. Evet, oha lan yavaş basın lan kornaya. Neyse. Tamam, şimdi <clears throat> şöyle bir güzelce ya da şöyle yapsak da olur yani. Niye böyle boş boşuna uğraşıyorum ki ben? Değil mi kardeşim ya? Hop hop hop. Hadi tamam, harika. Şimdi bizim çapaya ihtiyacımız var. Hemen çapa yapalım. Evet, hemen şu çapamızla buraları. Buralar gelir mi ki? Buralar gelmez ama. Neyse, hemen biz şu çapalı... Pardon, bir mesaj geldi. <clears throat> Bu çapalarımızla buraları hallettikten sonra bir tohumumuz vardı. Ha, 3 tane varmış. Tamam. Alalım bunu. Evet, şöyle. Aa, tuttu. Neyse. 3, tamam. İleride şey yaparız bakalım bir.
Evet, böyle iş yapmayız tabi. Ben hemen bir bulayım. Hemen dönüyorum. Evet, şimdilik 4 adet bulabildim. İlerleyen zamanlarda da buluruz. Şimdi hemen bir uyuyalım. <coughs> Pardon. Evet. Ve kalktık. Evet, başka ne yapabiliriz? Şunları bir alalım. Ya her şeyimizi taştan yapacağım da yani. Taşımız fazla <clears throat> yok gibi. Evet, fazla yok gibi ama <clears throat> yapabildiğimiz kadar yapalım mı bir, ne diyorsunuz? Bence bir yapalım. Evet, şimdi şu eski kazmamızı falan bu tür şeyleri koyalım yerine. Şimdi yenilerini <clears throat> konuşamadım, yenilerini yapalım diyecektim. Şimdi bir tane kılıç, bir tane kürek, bir tane kazma, bir tane balta, çapa dursun. Evet, çapa dursun. Çapamızı geri alalım. Şimdi kılıç, kazma, balta, kürek. Başka ne yapabilirim? Şuraya şu meşaleyi at. Şöyle de bir dakika, yanlışlıkla koydum onu. Şöyle şunu koy, şunu da koy. Şunu da koyalım. Harika. Şimdi açlık. Allah Allah, ben ne diyorum, bu niye böyle? <coughs> Ne geliyor lan? Ne var orada? Neyse arkadaşlar, ne yapabiliriz ki şimdi? Şimdi birazcık evin önünü şey yapabilirim. Birazcık düzeltebilirim. <clears throat> Ne yapabiliriz? Başka da bir şey yapamayız herhalde. Onu da öbür bölüme yaparız arkadaşlar. Öbür bölüm aklımda güzel bir fikir var. Aslında yok. <laughs> Aklıma gelir herhalde, bilmiyorum. Serimiz çok güzel gidiyor bence. Uzun da çekiyorum videoları sizler için. Ben eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum atarak istediğiniz videoları bana <clears throat> söyleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir yağmur eşliğinde de videoyu sonlandırayım. Bakın yağmur yağıyor.
Bir yağmur eşliğinde de videoyu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.